GitarisTv'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Han Kanal var ve onunla birlikte arkadaşlar ne oynuyoruz derseniz,
Minecraft Modern Evler serisi.
evet, Minecraft Modern Evler serisinden bir bölüm <laughs> oynuyoruz arkadaşlar. Yine bir bölüm daha videolar kısmına.
Ay, iki bölüm oynayacağız. Lanet olsun. Bundan sonra iki bölüm daha çekeceğiz. Ama handaşlar daha sonra izleyecek. Çünkü biz çok yoruluyoruz. <laughs>
<laughs> Ne diyorsun oğlum ya? <laughs>
Vardır ya böyle. Biz çok çalışıyoruz. Biz çok çalışıyoruz.
Yo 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 yo. Evet arkadaşlar, bir Modern Evler serisi daha Gitarist TV videolarına eklenecek.
Biz çok like atın.
Ama önce çekmemiz gerekiyor. Oğuzhan ne yapıyorsun?
Şuradan şöyle. Lan bu ne oldu? <laughs> Yanlış şekil oldu oğlum.
<laughs> Oğlum Hristiyan artısı yaptın lan.
İstem dışı
Sil hemen onu.
Outlast oynuyor oynuyor beynim yandı galiba benim.
Hayır, değil mi? Orada çok vardı. Evet arkadaşlar, bugün modern evlerde çok güzel bir vs kapışması yapacağız Oğuzhan'la.
Sorma ya.
Bu ne olacak Oğuzhan? Kötü ev, yani iğrenç ev vs güzel mükemmel ev vs'si olacak abi. Hangisini tercih etmek istersin? Hangisinde iyi olacağını düşünüyorsan onu yap. Ama gözünü seveyim şöyle bir şey yapma, tamam mı? Ay, kötü ev falan al. Bu bitti. Yapma gözünü seveyim, tamam mı?
Aklıma o gelmiş. İlla kötü evi sen yap. İyi, hadi.
Yaparım lan.
Kötü evi sen yap. Böyle rutubet tutmuş olsun ev. Yapabilecek misin?
Oo, kralını yaparım.
Ha? Rutubetli ev yapabilecek misin ha?
Yaparım.
Patates kokulu yapabilecek misin evi?
Yaparım. En iyisini yaparım.
Çöp kokulu yapabilecek misin ha? Çöp kokulu.
Lan tamam yaparım, sus.
Ulan evin içine çığlığı da koy lan. Testereyi de koy evin içine. Jason'ı sok evin içine. Hadi bay bay ya.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
<laughs> Giderim lan buradan.
Tamam, karşılıklı yapıyoruz. Hazır mısın?
Bir şey söyleyeceğim.
Sen
İyi ev olması için güzel bir muhitte olması lazım.
Muhittin mi?
Güzel bir muhitte muhit hani.
<laughs> Muhittin de mi?
Ama abi zorluyorsun beni ya.
<laughs> Neyse abi, tamam, güzel bir muhit. Burası da bak sinemanın önü.
Heh.
Sinemanın önü ama benimki böyle kötü bir ev olacak. Bu da sinemanın önünde olacak. Yapacak bir şey yok. Bunlar karşılıklı denk gelmişler.
Hep öyle olur ya.
<laughs> Hazır mısın Ozan o zaman?
Hayır.
Hazır olsan iyi olur çünkü başlıyoruz. O zaman arkadaşlar 3, 2, 1 ve kayıt. Lan Allah'ım yarabbim. Kayıt. Olsa. Kayıt dedikten sonra gözünü seveyim osurma.
Efendim. Tamam.
3, 2, 1, kayıt.
Olsun.
Ve arkadaşlar sonunda bitiriyoruz Han Kanal ve Gitarist TV'nin bakarım ne ya? <laughs> Bakalım evlerin nasıl olmuş. Oğuzcum hazır mısın?
Vallahi hazırım. Burası senin evin berbat.
Dur daha bir gör bir dakika, sen içini gör daha.
<laughs>
Neyse önce seninkinden başlayalım, benimkinden başlayalım.
Fark etmiyor. İstiyorsan benimkinden başlayalım.
Tamam hadi bakalım.
Evimizin dış görünüşü gördüğün gibi bu şekilde böyle sarılı, turunculu, civciv sarısı ev. Tabii. Tabii.
Bayağı civciv bir ev olmuş. Evet bakalım. İçeri giriyor muyuz?
Evet, içeri girelim.
Hadi bakalım.
Evimizde gördüğünüz gibi gel gel her odanın ayrı bir rengi var. Gez hadi evi mesela, yavaşça gez. Burası salonumuz.
10 numara. Uhu, gerçekten çok iyi olmuş arkadaşlar.
Mesela mutfağa gelelim Gitarist Bey, buyurun. Mutfağa girelim.
Oha. Oha. Oha diyorum. Gerçekten 10 numara 5 köfte.
Aynen. Aynen öyle şaşırtırım adamı. Brocum böyle gelelim. Burası ihtiyaç yeri.
<laughs> Ozan abiden burada insanın ihtiyaç gideresi geliyor.
<laughs> Biraz Half-Life'den aldık ama olsun o kadar.
<laughs>
Burası eğlence yeri, dans pisti. Burada dans edebiliyorsun.
Oo, dıp da dıp da dıp dıp da dıp dıp. <laughs> Burası ne?
Burası o piyano ama daha açılmamış, şey kapalı olur ya işte. Öyle yapmaya çalıştım.
Evet.
Sus. Burası da havuz başı yeri.
Oo, havuz başı çok güzel.
Havuzumuzun rengine dikkat.
Evet, havuzun rengi de çok güzel olmuş gerçekten.
Eyvallah. Bu şekilde.
Abi çok iyi olmuş. İyi olmuş diyorum. Gerçekten iyi olmuş. Bir de benimkine gel olsan şimdi.
Sağ olasın bro.
Şöyle evin etrafında bir gez abi.
Şöyle bir bakıyorum. Ona <laughs> ağaç çıkmış lan.
<laughs> Dur sen bir içeri girince gel.
Allah Allah.
Evimize ilk girdiğinde gel abi burada.
O ne lan?
Şöyle sağda solda rutubet tutmuş duvarları görebilirsin.
Oo, ölmüş resmen.
Yerlerde kırıklar görebilirsin.
O kutur kutur ses geliyor ya. Oğlum evde sakat.
Dur şuraya kapatalım. Abicim sağdaki odadan maalesef lav çıktı.
Oha.
<laughs>
İyi doğal ısıtma kaynağı.
Kapattıramadık. Biz de ısınmak için kullanıyoruz. Ama gerçekten işe yarıyor. Aynı zamanda aydınlık da veriyor odaya. Biraz rutubet oldu odamız. Biraz da kırıklar oluştu ama yapacak hiçbir şey yok.
Kokuya bak. Leş gibi kokuyor ya.
Gel abi.
Oğlum bu nasıl bir ev ya?
Evimizin maalesef diğer odasında yatak odamız su bastı. Gel abi.
Oğlum şaka mı yapıyorsun?
Ha.
Oğlum örümcek ağı sulu yere ev yapmış, helal olsun vallahi hayvan.
Yok önceden bir örümcek vardı büyük burada. Su basınca örümcek kaçtı.
Ha.
Başka odaya yerleşti o.
Giremiyorum eve şeyine ben.
Bence hiç girmez zaten, <laughs> çok kötü.
Oy bu tedavi olmaz. Sen Selim Bey'i ara en iyisi.
Abi Selim Bey bile kurtaramaz bunu.
<laughs>
O daha demin örümcek kaç dedim ya, bu odaya kaçtı abi. Odaya girmeye çalışma.
Oha.
<laughs>
Oo, buraya bir süpürge lazım hacı.
Abi odaya hiç girmeye çalışma. Bu oda full şey. Örümcek ağıyla kaplı.
Oğlum bitmiş bu evin işi ya.
Bu maalesef bu odamızda bitkiler tarafından ele geçirildi. Hatta evin içinden bir ağaç çıktı.
Ağaç çıkmış.
Belediyeye söyledik, gelin kesin dedik. O ağaç dedi özel bir ağaç dedi, kesemeyiz dedi. Ben de burayı böyle ormantik bir oda yaptım. Kitabımı alıyorum, burada okuyorum falan. Güzel oluyor yani olsun.
Düşünce güzel de.
Daha dur dur daha bitmedi.
Kokuya bak ya.
Bitmedi lan. Heh.
Ne kokuyor burası? O ne lan?
Burası abi gel mahzen.
Mahzen mi?
Mahzen abi aynen.
Oha.
Benim büyük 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 dedem ejderhayı öldürdüğü için ejderhanın kafasını almış, bu mahzene koymuş.
E, Ejderük. Vallahi güzel bak. Bu ejderha ama böyle durmaz ya. Şöyle ha.
Ha, bak daha iyi oldu.
Vereceğim coşkuya bunu.
<laughs>
Ah, vallahi hayvan kendine geldi ya. Bana arkadaş ver diye bak şey yapıyor. Şöyle ha. Bunlar boş boş boğazı.
Büyük büyük dedem tabii bunu buraya koydurmuş ama duvarları falan yaptırtamamış. Bu da bana kaldı. Bana girecek. Hep duvarları falan yaptırtmakta.
Burası diye böyle şekilli.
Burası bilmiyorum valla, ben de çözemedim.
<laughs>
Büyük büyük dedem <laughs> gerizekalıymış galiba.
Allah rahmet eylesin.
İşin en garip tarafı da büyük büyük dedem bu evi yaptırırken gel gel bak, bu üst katı yaptırmış ama buraya da girilmiyor.
Oğlum bu üst katı harbi nereden çıkılıyor? Ben üst katı unuttum. Evi o kadar berbat ki.
<laughs> Yok işte çıkılmıyor. Büyük büyük dedem bunu düşünememiş. Burayı yaptırtmış. Sonra bakmışlar alttan üste çıkılmıyor.
Zaten odanın içinde ne var bir bakayım. Boş.
Yok boş ya. Bir şey görünmüyor. Büyük büyük dedemin işleri işte bunlar.
Ya evin en temiz odası herhalde bu bro.
<laughs> Evet olabilir abi aynen.
<laughs> Bence sen üst katta yaşa, orayı kırdır.
Evimiz böyle dandik, rütubetli, nemli, örümcek kaplamış, lavlar çıkmış, su basmış, ağaç basmış bir ev.
<laughs>
Gerçekten yaşanmayacak bir ev haline almış durumda.
Harbi topraktan girmiş adam eve.
Aynen.
Berbat ya.
İki evi bugün arkadaşlar karşılaştırmaya çalıştık. Kötü ev vs iyi, güzel bir ev yapmaya çalıştık. Oğuzhan'ın ev 10 numara 5 köfte olmuş. Benimki de 0 numara 0 köfte <laughs> olmuş. O zaman buna hiç köfte verilmez lan.
Bence de köfte. Bu ev bedavaya oturulur o evde.
Ne yapıyorsun sen de bunlara özendin.
Ha, senin dedenden çaldım.
<laughs> Senin büyük büyük deden işte bunu başaramamış bak.
<laughs> Lan ne oluyor anası? Heh, evim kırıldı.
<laughs> Evi kırdı.
Evim kırık abi. Evim çare var ya.
Evi kırık. <laughs> Evet arkadaşlar, o zaman bölümümüzün yavaştan sonuna gelelim.
Evim...
Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmayın. Ve arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.